Evet.
My tools ain't for fools.
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a yeni bölümde video karşınızdayım. Arkadaşlar, Brawl Stars güncelleme geldi ve artık yeni map'ler çıkarttılar arkadaşlar şu an. Yeni map'ler de geldi. Vahşi Batı map'ler gelmiş. Aa, Tana çarşısı da gelmiş. İlk defa görüyorum ben. Ve bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı şok var. Bu da gördüğünüz gibi Star Savaşı hali bu da. Arkadaşlar şu an yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bu yeni güncelleme geldi ya arkadaşlar. Bugün güncelleme geldi. Evet. Ve tam nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Vallahi güzel olmuş. Arkadaşlar vallahi güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar pin animasyonu da geldi. Yüz animasyonu da gelmiş. Size okutayım arkadaşlar. Pin animasyonu gelen Jean, Mr. P, Jackie, B, Barley geldi. Ondan sonra da Carl geldi. Arkadaşlar. Penny gelmiş. Arkadaşlar. Leon gelmiş. Leon'da da geldi. Ve Jean'de de geldi. Nani zaten gelmiş ya zaten. Evet, bunlar arkadaşlar hemen size göstereyim. MC de geldi.
Did someone here unfollow me? <laughs> You are so bad. Oh my god. Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag I'm so gonna win. Hashtag I'm so gonna win everything.
Gördüğünüz gibi MC pin animasyon çıkart gelmiş. Barley de. Bu arada arkadaşlar eğer siz seçerseniz bir tane bir müzik notu geliyor böyle. Siz görmüyorsunuz gibi çok hızlı oldu. Barley de geldi. Vallahi yeni gelmiş he. Ön incim yapayım şu an.
Weed 'em and reap.
Rosa da geldi. O nedir lan?
Kabloom! Ha ha! Beaten by a fox. Hello, hello, hello. Ha ha! Beaten by a foxing botanist.
Daryl da gelmiş.
Pirate over here.
Göz kırpıyor ama arkadaşlar.
Penny de geldi. Map Maker de geldi arkadaşlar. Onu size göstereyim. Altın attığı gördünüz arkadaşlar.
Geology rocks. <laughs> Geology rocks.
Carl da geldi. Jackie de geldi.
Time to go to work. Drill skills yeah!
Let's go kick
What the was that?
Küfürlü konuşamıyor.
What the was that? What the was that?
Bir de getirdiler.
Beautiful. Let's see what's buzzing.
Bir iki dedi diye sevindim.
Let's see what's buzzing.
Onun zaman başka yok arkadaşlar. Öbür karakteri açamadım. Yani. Evet, ben hemen şu bir
For the colony!
benim bulunduğu bu olsun.
Fascinating biosphere.
Bu arada arkadaşlar yeni mapler de gelmiş. Sıcak bölge geldi. Çift hesaplaşma gelmiş. Kuşatma gelmiş. Yeni değişiklik var mı burada? Yok. Tamam. Bak bunlar da gelmiş he. Kuşatma gelmiş. Güzel olmuş. Bunlar da iyi yapmışlar. Mükemmel yapmışlar he. Bakarsak burada buz kale mi? Ulan buz kale bitti zaten. Mr. P Car Oteli tema bitmiş bu da. Mr. P Car Oteli map'e gitmiş. Bu da yeni map'lere gelmeyen yok değil mi? Yeni map'lere geldi getirmemişler. Yok, getirmemişler ya. Talan çarşı getirmiş yani. Talan çarşısı. Güzel olmuş. Kan Yıldız, Mor Cennet. Getiriciler var mı abi? Kazanan map'ler gelmemiş. Aynen, kazanan map'ler gelmemiş. Bunlar geri gelmiş.
So many specimens to discover.
Bak ben Stu gidiyorum ya, Stu. Bak Stu tıklayacağım ya. Stu tıkladıktan sonra ne oldu? Merak edersiniz. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Bak burada basıyorsunuz. Ondan sonra da olay bu çıkıyor. <clears throat> Bu PS'de öyle arkadaşlar. Bu PS'e tıklarsınız oluyor.
Bu tıklasanız da çıkıyor. Ya da Daryl'da çıkar tıklasak bu da doluyor. Ya da önceki sezonlarda da bakarsınız. Ama tıklamıyormuşuz, evet. Geri sezon bitmiş. Geri sezona tıklamıyorsun tabii ki de. Bu güzel yapmışlar. Onun sonra arkadaşlar kutulardan elmas çıkartabiliyorsunuz. Öyle bir olay var arkadaşlar. Tekrardan getirdiler tabii ki de. Elmas kutulardan çıkartabiliyorsunuz. Arkadaşlar. Nihayet getirdiler. Ve artık arkadaşlar Knockout'u oynayalım. Ve bakalım nasıl mı merak ediyorum.
Sweet nectar.
Knockout şöyle arkadaşlar, Knockout garip bir oyun. Bakacağız arkadaşlar. Knockout şöyle bir oyun. Bütün kırmızı takım öldürürseniz kazanıyorsunuz maçı.
What a fascinating biosphere.
Ama ölmeyeceksiniz. Bak bu öldü ya. Aa öldü. Ama ölmeyeceksiniz arkadaşlar. Lan. Tamamdır. Ondan sonra devam ediyor. Öleceğim. Abi öldüm ya. Abi ölmek ama tekrar doğmak için. Tekrar doymuyorsunuz. Bu kötü. Yani bu ruh hastası tabii ki de. Tamam. Öleceğim. Allah belanı versin. Öldün. Bitti. Oyun modu böyle arkadaşlar.
I feel like the queen bee.
Mükemmel bir oyun he.
Be cool.
Knockout. Lan güzel olmuş lan. Ana. Mükemmel bir oyun he bu. Alışı ve yanlış yazı gelmedi arkadaşlar. Ben oynamayacağım onları. Buna kötü yapmışlar. Öleceksin salak. Bir de gitti abi. Oo.
Bak git. Allah'ım siz ölmeyin ha. Tamam.
Call me honey.
Tam bitti. Son saniye bitti. Tur bitti. Biz kazandık. Tamam.
Mind your own beeswax.
Ölmem. Hayır. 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 Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Allah'ım sen de ölme artık.
Be free.
Güm. Öldü. Tek o kalır. Güzel.
I feel like the Queen Bee.
Mükemmel lan.
So many specimens to discover.
Vallahi son oyun oynayalım. Ondan sonra video bitireceğim arkadaşlar. Ön incim yaptım sadece. Sadece ön incim yaptım.
Be cool.
Ölmeyeceksiniz ikiniz. Sıkıntı yok. Aa, Nani öldü. Tamam. Tamam. Öldürdük. Tamam.
Let's see what's buzzing. Mind your own beeswax.
Ölüyoruz. Ölmeyeceğiz ha. Tek başındayım. Ana.
Can you be more annoying?
Ya abi hile ama bu ya. Bir git. Oyun iyi değil ama bu ya. Tekrar doğmasını istiyoruz ama. Bu kötü şu an. Git lan. Öleceğiz lan hepimiz. Oha.
I feel like the queen bee.
Öldü tamam. Biri gitti. Oho! Şeref buraya gel. Şeref biliyorsun. Oh! Şansımı çok iyi. Kaç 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 kaç. Başlattım. Oha. Yuh.
Believe in yourself.
Şansımı tüküreyim.
So many specimens to discover.
Aman Allah'ım. Mükemmel ha. Vallahi gerçekten oyun modu mükemmel olmuş. Arkadaş ben kahvaltı yapacağım. Video erken geldi. Tekrar video gelecek arkadaşlar. Video burada sonlandırıyorum. Video beğenmişsinizdir ama arkadaşlar Map Maker'da yaparım tekrardan. Sonraki videoda. Şunu sileyim gitsin, ben onu beğenmedim. Gitsin. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmişsinizdir bilmiyorum. Dediğim gibi eğer siz arkadaşlar deneyemiyorsanız bunu tıklayın. Ondan sonra da bu pet kostümü deneyebiliyorsunuz. Güzelmiş ha. Arkadaşlar güzel olmuş. Ve görevler değiştirecek arkadaşlar. Bilmiyorum yakında mı gelecek? Belli değil. Bu arada arkadaşlar ben bu mega kutu var ya, 4 tane kutu var ya, ben biriktirmeye çalışıyorum. Öbür hesabı var, öbür hesabı.
Nap time.
Bunu biriktirmeye çalışıyorum arkadaşlar tabii ki de. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Etkinlikte arkadaşlar farklı bir mod gelecek. Dostluk maçı da var mı? Merak ettim ben. Dostluk maçı yokmuş arkadaşlar Navkart'ta. Ben çok laf uzatmadan her video bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.